Ah, ey, ya ya. Bu sene de geçti aldım yoklama. Analiz ettim, bu umut yok daha. Ve şimdi kağıt kalem tek göz bi odada. Yitip giden dostlara bu acapella nafaka. Bu ara yine çatık kaşım, yürüyen bi ceset olup satırlarında kader çıkmazına alışmışım. Kaçıp gitmiş huzur, bundandır kurdum hep olup durur. Bi neslin artık söndü mumu. Yeraltında dolaşıyorum başım boş. Doktor dedi yer görmek için alcan yarım doz. Bunca yıl çabam fakat cebimde yine elim boş. Beden 3000 Ford, hattı sorma hop, bi çaresi yok. Sanki zaman yolcusuyum, kapsülüm bozuk. Milyon senem kalmış ah, uykumsa kaçmış. Etmem hiçbir şeye aldırış. Budur bela başım, dağınık saçım başım. Hayır olmaz, avuntumu salın. Budur benim aşım, yine dağınık saçım başım. Tahammül edemiyorum insanlara. Ben bi kaçık, yakamı bırakın. Eskiden sarf ederdim çaba olmak için anormal. Şimdi memur olmak istiyorum, olmak için normal. Anladım mutlu olmak için gerekli normlar. Bunları hip hop duysa mezarından hortlar. Sabrımı sınar bu hayatta bir sik başarmamış lowlar. O üç kuruşluk hayatını siker bu punch flowlar. İlgi vermem sana, gönlü orospu olmuş kaltak. Kürtaj ve makasla o piçinden olacaksın. Olan bitenden sana kalan yalan dolan kadar diyor domal. Yolum benim damar, buna seyirci olan biri var Alcala. Dört mevsim bi dost sana, güven bana. Sorsan anlatır duvar sana, kanma ona. Olan bitenden sana kalan yalan dolan kadar diyor domal. Yolum benim damar, buna seyirci olan biri var Alcala. Dört mevsim bi dost sana, güven bana. Sorsan anlatır duvar sana, kanma ona. Geldi son artık günün rengi yok. Yemin olsun başarmadan bu faile ölüm yok. Yok gülüm yok, bir çıkış yolu yok. Doktor demişti çekene çile çok lan. İçten edalar, karşısında yok olur dağlar. Sen bilir misin elvalar açar papatyalar. Fallarında hayallerini açar, gününü gecene boyar. Bu şarkıyı yazarken gönlümün semalarına bin bir yıldız kayar. Derya bir hülya, o gün kaldı müryan. Kalkamazsın düşmeden bırak da yan yan. Fark etmedim elvedaymış gökten yan. Gamzelerinden gecenin karanlığıymış süzülen bana kalan. Hatır soran birkaç dost gerek. Özet buymuş meğer, umudu yolla ser. Bunlar bana ters oldu yıllar ders. Stres beyni yer, gece çokça dert. Stres şarkım pert oldu pert. Her hatan olan bitenden sana kalan yalan dolan kadar diyor domal. Yolum benim damar, buna seyirci olan biri var Alcala. Dört mevsim bi dost sana, güven bana, güven bana, güven bana, güven. Ah, hey. Ya ya.